Merhaba arkadaşlar, ben Yüksel Duymaz. Aydın'dan tüm izleyenlerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum değerli dostlarım. Bugün sizleri bir portakal bahçesi tanıtım yapıyorum. Portakal bahçemiz tam dört yol kavşağına cephe olarak bir bahçe. Elektrik dibinde değerli dostlarım. Bahçemiz üç dönüm sekiz yüz yetmiş metrekare. Evet, üç dönüm sekiz yüz yetmiş metrekare. Bahçemizi hep birlikte sizi tanıtım yapacağım. İçi dolu dolu portakal değerli dostlarım. Konum olarak Kuyucak ilçe merkezine bulunduğumuz yerden ilçe merkezine tam tamına bir kilometre mesafedeyiz. Evet, her iki cephesi resmi sokak yolu değerli dostlarım. Sulama olarak baraj sularında sulanıyor. Dileyen kişi artizyen çakıyor. Buralarda baraj çok olduğu için baraj suları daha ekonomik ve ucuz. Değerli dostlarım, buralar sulak bölge. Görmüş olduğumuz gibi ilçe merkezi zaten karşımızda. Hatta şu E beş karalı yoluna yaklaşık olarak yedi yüz metre mesafedeyiz değerli dostlarım. Evet, şimdi ceviz bahçemize bu köşe parsele giriş yapıyoruz. Bakalım hayırlısıyla kime nasip, kime kısmet değerli dostlarım. Evet, bahçemiz bu şekilde. Washington portakal dolu. Arkadaşlar, içindeki portakalı saymasını unuttuk açıkçası. Kaç ağaç olduğunu bilmiyorum. Ortalama iki yüz civarında ağaç var. Değerli dostlarım, şimdi bahçemizin bu batı kısmı, yani batı kısmı derken şimdi elektrik direğin dibine doğru gidiyorum. Elektrik çok rahat alabileceğiniz bir yer. Artizyen çaktırsanız yirmi otuz metreden su çıkan bölgelerdeyiz. Değerli izleyenlerim, işte bakın. Sanki kavun, kavun mübarek. Aydın farkı bu değerli arkadaşlar. Bakın, iki tanesi bir kilo. O kadar da büyük değerli arkadaşlar. Gerçekten o kadar da büyük yani. Mübarekler dökülmüş. Evet. Elektrik direği arkadaşlar sınırımıza on metre. Evet, on metre mesafede elektrik direği mevcut. Her yer su arkadaşlar. Susuz olan yerde portakal olmaz. Bazı izleyenlerimiz su soruyor. Susuz portakal yaşamaz, olmaz değerli arkadaşlar. Evet, bu kenarları nar, ayva ve erik değerli arkadaşlar. Şimdi bu bahçemiz İçerisinde geziyoruz değerli dostlarım. Burası sınır. Bakın bu kenarı, bak bu erik yaprağını dökmüş arkadaşlar. Bu limon. Bu da armut mu? Ayva mı bilemedim değerli izleyenlerim. Bu şekilde bahçemizin alt sınırından giriyoruz. İçi orman gibi portakal ağacı arkadaşlar. İçinde gezmek biraz zor. Evet. Arkadaşlar portakallar bu sene her biri kavun gibi kavun. İki tanesi bir kilo değerli dostlarım. Dünyanın en pahalı portakalları Aydın'da yetişir. Gittiği yerde adı Antalya olur. Finike olur. Böyle kestanenin merkezi Aydın'dır. Adı nedir? Bursa'dır. Bursalılar kestane buradan çekiyor değerli dostlarım. Buranın zeytini Gemlik cinsi diye birçok zeytini çekiyorum. Zeytini çekenler Bursalılar. Öyle yani. Bunlar bizim haklarımızı gasp ediyorlar değerli dostlarım. Evet, şimdi biraz bahçemize girelim içerisine. Aydın'ın toprakları ne Bursa'da vardır ne Antalya'da vardır. Bakın ben Türkiye'nin topraklarını karış karış pazarlama dönemimde gezen, yaşayan, gören birisiyim değerli dostlarım. Bizim aslımız yörük, biz yirmi metreden insanı da çözeriz, toprağı da çözeriz değerli arkadaşlar. Evet, bu sene portakalımız biraz az. Bu yıl içerisinde Mart ayında don oldu. O yüzden portakal düşük biraz verimi. Değerli dostlarım, bu sene yüzde otuz portakal var. Bunu açık söyleyelim. Her yıl böyle olmaz. Bu sene portakal düşük değerli dostlarım. Evet. Hep birlikte geziyoruz ve görüyoruz. Burayı dilerseniz tiny house ev koyabilirsiniz. Yakın çevresinde şebeke sular var değerli arkadaşlar. Elektrik dibinde olduğunu söyledim. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Samimi söylüyorum. Şu portakal yedi yüz gram arkadaşlar. yedi yüz gram şu portakal. Kamerada ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Bir tanesi yedi yüz gram. İki kişi doyurur. İşte Aydın'ın farkı bu. Bereketi de bu. Öyle Marmara bölgesi gibi.
Buraya karıştırmayalım lütfen. Aydın'ın toprakları dünyanın en kaliteli toprakları Aydın'dadır değerli dostlarım. Bunda ben söylemiyorum. Bunu internetten Google amcaya sorup öğrenebilirsiniz. Evet, bahçemizi hep birlikte geziyoruz. İçinde gezmek gerçekten orman Balkanı gibi arkadaşlar. Her yer portakal. Evet, bu da arkadaşlar kayısı. Yaprağını dökmüş tabii ki. Kışın bazı meyve ağaçları yaprağını döker. Portakal dökmez değerli izleyenler, bunu söyleyeyim. Zeytin ağacı yaprağını dökmez. Portakal dökmez. Evet, yine tapumuzun içerisindeyiz. Değerli izleyenlerim. Dibine dökülmüş mübarekler ya. Evet, buradan bahçemizi araba giriş yeri değerli dostlarım. Ben patika yolundan giriş yaptım. Bakın, binek aracınızdan her mevsimde girebileceğiniz bir yer. Burası. Bakın, hiç engime mengime yok. Evet, burada binek aracımızdan girdik. Buraya tenavuz koyabilirsiniz. Bakın şimdi belediye anons yaptı değerli izleyenlerim. Ben rahatlıkla duydum ve anladım. Bak, belediye anons yaptı, rahatlıkla duydum ve anladım. Çarşı merkezin içi bir kilometre. İşte şu oğlum çatıyı göster. Oraya kadar yerleşim alanı arkadaşlar. Buradan buradan orası arkadaşlar dört yüz metre mesafe kadar yerleşim alanı var. Gözünüzden görün. Evet değerli dostlarım. Size şöyle ilçe merkezden bahsedeyim. Değerli izleyenlerim. Bugünlerde çalışma sahamı genişlettim. Kuyucak'ta biraz malı azalttım. Karacasu'da giriyorum bugünlerde. Değerli izleyenlerim, Kuyucak gerçekten güzel bir yerdir. Değerli dostlarım. Hakikaten güzel bir yerdir. İnsanı da güzeldir, havası da güzeldir. Yazın da bunaltıcı sıcak olmaz. Kuşadası bulunduğumuz yerde her videoda söylediğim gibi bir saatlik yol. Değerli arkadaşlar, burası E beş Karayolu Ankara Aydın yolunu bağlayan yol. Ankara'dan doğuya Karadeniz'e bağlar. Burası zaten Aydın, zaten Türkiye'nin bir ucu. Değerli izleyenlerim, fiyatını videolarımızın alt açıklama kısmında görürsünüz. Herkes bunu, birçok izleyenlerimiz biliyor.
Bazı izleyenlerimiz sürekli telefonda fiyat soruyor. Ayıp diye sorabilirsiniz. Belki kullanmasını bilmeyen, YouTube'u bilmeyen arkadaşlar var. Yapmanız gereken videolarımızın alt açıklama kısımlarını tıklayın. Bir parmak atın ya. İkinci açıklama kısmında fiyatları bütün videolarımızda bizim yazar. Şimdi fiyat söylediğimiz zaman yarın bunun fiyatı düşüyor, iniyor, değişiyor arkadaşlar. Benim çekmiş olduğum video çöp oluyor. Benim her zaman çekmeye zamanım yok. Benim işim sadece bu değil değerli arkadaşlar. <laughs> Bunu nacizane olarak söylüyorum sizlere. Beni izlediğiniz için sizleri de seviyorum. Hep beraber devam ediyoruz. Evet. Burası yola cephe. Değerli izleyenlerim, baştan başa iki cephesi, kuzey ve batı cephesi komple resmi sokak yoluna cepheli. Evet, elektrik de var, su da var. Yerleşim alanı gördük. dört yüz metre gözümüze çıplak gözden gördük değerli arkadaşlar. Fiyatını burada yazacağım. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Arkadaşlar abartmayayım ama bir kilo var arkadaşlar ya. Bir kilo bir tanesi ya. Görüyorsunuz işte buranın geliri değerli dostlarım yıllık olarak bir eve bakar. üç dörtlü nüfusu yere buranın geliri yeter. Hem gelir alırsınız buradan, hem topraklarımız bizim yüksek prim yapıyor. Bu bir gerçek. Aydın'ın toprakları enflasyonu ikiye katlar primi arkadaşlar. Aydın bölgesinde toprak alın. Primleri ikiye katlar, enflasyonu ikiye katlar, her zaman kazandırır. Beni takip etmeye devam edin değerli izleyenlerim. <coughs> Şu portakal ağacın altında başta bitirelim oğlum. Arkadaşlar bu batı cephesi komple Hicaz narı. Bu da kocaman bir ceviz arkadaşlar. Ha, bunda yüz elli iki yüz kilo ceviz olur. Ben çiftçi çocuğu olduğum için sizlere bunlara bilinçli olarak söylüyorum. Böyle rastgele ben bir şey konuşmam. Evet değerli izleyenlerim.
Konum olarak tekrar söyleyeyim. Aydın Kuyucak ilçemiz. Kuyucak ilçemiz nerede? Birçok izleyenimiz bilmiyor. Nazilli ile yan yana. Nazilli ile arası beş dakika. Ben Nazilli'de oturuyorum. Değerli izleyenlerim, Kuyucak'ta da birçok yatırım yaptım. Hem insanı güzel, hem havası hakikaten çok temiz. Bakın ben sahillerden geldim, buraya yerleştim. Sahillerdeki havadan daha oksijeni güzel. Bu kesin. Ben Aydınlıyım değerli dostlarım, yörük çocuğum. Bölgemiz ırk, insan ayrımı asla yapmaz. Bizler Aydınlı olarak Aydın insanıyız. İnsanlarımız da böyle. Görmüş olduğumuz gibi hiçbir bahçemizde tel örgü, duvar, set göremezsiniz. Gözü, gönlü tok olan yerde yolsuzluk, hırsızlık olmaz. Bunu söylemeye çalıştım. Bizim buralarda böyle rahatsız edici herhangi bir bir şeyler olmaz. Gönül rahatlıkla, affedersiniz, bir yorganla yatsanız siz ne yatıyorsunuz diye bizim burada kimse kimseye karışmaz. Aç olana yemek verir, misafir de perverdir. Bu da sözlerimi toparlarken Aydın'dan en derin sevgi ve saygı, hürmetle selamlarımı gönderiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun değerli dostlarım. Değerli dostlarım.